Yine bak böyle yol kenarında hiç kimse yok. Domateslerini al, çileğini al, koymuş buraya. Bu da Işkın. Seda aldı şimdi. Koy parasını oraya.
Evet, Murat söylemişti. Aynı şeyin lezzetinde.
Işkın'ı aldı 2 dolar. Bak parasını koyacaksın.
2 dolarmış, evet.
Buraya yazmış. Torba burada, burada demiş. Çiçeğini bile koymuş müşterisini karşılamak için.
Umarım ki eğlendin diyor.
Yok, bunu satıyormuş. Ne demiş?
Eğlenebilirsin diyor umarım.
Yani size bir eğlence olmuştur diyor. Seda bu ışkın şeyini görünce çileği almıştık zaten orada. Bak, bak. Kimse yok. Domatesini al, çileğini al. 2 dolar oraya koy. Değil mi? Ki özlüyoruz. Keşke Müslüman memleketlerde de. Ben kaç kere yollarda alışveriş yapmışım. Ceviz, üstüne 4 tane ceviz, altına kağıt koymuş, taş koymuş. Babamla kaç kere oldu böyle.